Arkadaşlar merhaba, CoinNet YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir içerikle karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber yine bir testnet'e katılacağız. Bu testnet'e katılmamızın karşılığında da tabii ki bir airdrop beklentisi içine gireceğiz. Bu işlemi sıfır maliyetle yapacağız ve tahminimce bu video 10 dakikadan uzun sürmez. Çok sıkmamaya çalışacağım. Direkt tak tak yapacağınız işlemleri göstereceğim. O yüzden önemli olan kısım şu: videoyu atlamadan sonuna kadar izlemeniz ki eksik bir yer kalmasın, püf noktaları kaçırmayasınız. Bunları söyledikten sonra hemen videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca son dakika haberleri ve güncel içerikleri kaçırmamak için de bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza başlıyoruz. Hemen şunu da söyleyeyim. Video ile ilgili olabilir veya kripto paralarla ilgili başka bir konuda olabilir. Sorularınız olursa mutlaka ve mutlaka yorumlar kısmına yazın. Yorumlar kısmının dışında açıklamalar kısmında Telegram gruplarımız var. Hem airdrop testnetler için bir Telegram airdrop grup kanalımız var. Hem de genel bir kanal ve chat grubumuz var. Oralara sizleri bekliyorum. Bunun dışında kanalımızı izleyen kullanıcıların hala %80'den fazlası kanalımıza abone değil. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Bunları söyledikten sonra şimdi konumuza dönelim. Bu testnet işlemi için yapacağımız işlemler çok basit. Birkaç köprüleme yapacağız. Ondan sonra tersine yapacağız o köprülemeyi. Bunları yapmadan önce şunu söyleyeyim. Videoda kullandığım sitelerin linklerini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan siz de erişebilirsiniz. Sonra kafanız karışmasın buraya nereden girdi vesaire gibisinden. Şimdi ilk olarak SatoshiVM sitesine geliyoruz. Burada iki tane cüzdan kullanmamız lazım. Birisi MetaMask, birisi de Unisat Wallet. MetaMask'ın zaten kullanımını biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız onun kartını bırakıyorum. Onun dışında Unisat Wallet kurulumu, kullanımı, bunu da anlatmıştık. DRC20'lerle ilgili bir video yapmıştık. O videoyu da yine açıklama kısmına bırakıyorum. Hem de yukarıya kartını bırakıyorum. Bu videoları izleyerek MetaMask ve Unisat cüzdanlarının nasıl kurulduğunu öğrenebilirsiniz. Cüzdanlarımızı kurduğumuzu varsayıyorum. Şimdi yapacağımız işlemlere bakalım. İlk başta Unisat Wallet'ımıza geliyoruz ve burada ayarlar kısmına tıklayarak network'ü LiveNet'ten testnet'e çeviriyoruz. Testnet'e çevirdikten sonra SatoshiVM sitemize cüzdanımızı bağlayacağız. İlk başta MetaMask'ı seçiyoruz. Sonrasında ise Unisat cüzdanımızı bağlıyoruz. Connect dedik ve ikisini de bağlamış olduk. İlk yapmamız gereken işlem musluk sitelerine giderek test Bitcoin'i almak. Bunun için de yine linkleri aşağıya bırakacağım. Zaten birçok site var. Yani bu test tokenları başka zaman da ihtiyacınız olabilir. Nasıl bulacaksınız? Şöyle söyleyeyim. Mesela Sepolia ağında Ethereum arıyorsanız Sepolia ETH Faucet yazarsanız eğer zaten birçok site çıkacaktır. Buralardan alabilirsiniz. Test Bitcoin'ler için bu iki sitenin linkini ben yine aşağıya bırakacağım. Buralardan da talep edebilirsiniz. Bu işlemi nasıl yapacağız? Şu şekilde hemen geliyoruz Unisat cüzdanımıza. Buradan adresimizi kopyalıyoruz. Gelip buraya yapıştırıyoruz. Ondan sonra istediğimiz miktarı giriyoruz.
Buraya 0.05'e kadardı sanırsam çekebiliyorduk. Siz 0.000 sondaki 1'i değiştirip burayı 5 yapın. Reddederse 4 yapın. Bu şekilde çekebildiğiniz kadar çekin. Send Testnet Bitcoins'e bastığınız anda zaten cüzdanınıza bu şekilde gönderimi yaparlar. Bunu hallettikten sonra geri sitemize dönüyoruz. Solda görmüş olduğunuz Bitcoin Bridge kısmını seçiyoruz ve Deposit kısmında Bitcoin Testnet'inden SatoshiVM Testnet'e Bitcoin'lerimizi aktarıyoruz. Şu anda balans kısmında gördüğünüz üzere benim cüzdanımdaki test Bitcoin'leri gözüküyor. Buraya istediğiniz bir miktarı yazıyorsunuz. Ondan sonra deposit kısmına tıklıyorsunuz. Gördüğünüz üzere 30 ila 60 dakika sürebilir diyor. Bunun için ben şimdi direktmen göstereceğim. Siz kendiniz yaparken bunu mecbur bekleyeceksiniz. Buradan imzayı verip onayı verdiğiniz zaman zaten bir işlemi tamamlanmış olur. Birinci işlemimiz buydu. İkinci işlem de şu şekilde withdraw kısmına geliyoruz. Ve bu sefer de ne yapıyoruz burada? SatoshiVM Testnet'ten Bitcoin Testnet'e köprüleme yapıyoruz. Az önce diyelim ki 0.004 Bitcoin köprülemişsek bu 0.004 Bitcoin'in bu sefer yarısını Bitcoin testnetine köprüleyin ki biraz da SatoshiVM testnetinde kalsın. Bunu da aynı işlemleri tekrarlayarak yapıyorsunuz. Burada biraz sıkıntı var. Balansı 0 gösteriyor şu anda. Sayfayı yenileyip tekrar tekrar biraz uğraşmanız gerekebiliyor. Bunu da yapıp onayı verdikten sonra buradaki işlemimiz bitiyor. İkinci adıma ve diğer aşamalara geçelim. İkinci adımda SAVM Bridge yazan bir kısım var. Bakın SatoshiVM Bridge. Bu kısma tıklıyoruz bu sefer. Burada da Ethereum Sepolia'dan Satoshi VM'e bir bridge yapacağız. Bunun için ise bize bu sefer test Ethereum'lar lazım. Bunu da nasıl yapacağız? Geliyoruz. Ben yine bu sitenin de linkini bırakacağım. Ve az önce gösterdiğim gibi Google'dan bu şekilde birçok musluğu, faucet'ı bulabilirsiniz. Test coinlerinizi alabilirsiniz. Buraya adresinizi yapıştırıp captcha'yı onaylayıp Send me Ethereum yapacaksınız ve size test Ethereum'larınız gönderilecek. Test Ethereum'larınızın geldiğini varsayıyorum. Burada da aynı şekilde elinizdeki mesela ben ne kadar var bir bakalım hemen. Ben de 0.25 neredeyse Sepolia ETH varmış. Bunun işte bakın yine gözükmüyor, görüyorsunuz, bazen sıkıntı oluyor dediğim gibi. 0.12'sinin mesela deposit yaparak bridge işlemini tamamlayacaksınız. Yine onaylar gelecek. Ethereum'u Sepolia ekli değilse vesaire birkaç ağ değiştirme onayı isteyecek. Hepsini onaylayabilirsiniz. Zaten airdroplar için biliyorsunuz ki ana yatırımlarımızı sakladığımız cüzdanları kullanmıyoruz. Bunu genelde zaten uyarı olarak geçiyorum. Farklı bir MetaMask açıp farklı bir cüzdan açıp airdroplarda olabildiğince o cüzdanları kullanın. Çünkü biz airdroplar, testnetler için uğraşırken birçok siteye bağlanıyoruz. Bazı siteler patlayabilir, tehlikeli olabilir. O yüzden dediğim gibi bu tip boş cüzdanlar kullanmanız sizin yararınıza olur. Her neyse dediğim gibi o yüzden onayları vermekte de rahat olabilirsiniz. Bakmadan zaten testnettesiniz ve farklı bir cüzdan kullanıyorsunuz. Depozitimizi yaptıktan sonra burada yapacağımız ikinci işlem ise yine withdraw kısmına gelip bu sefer de BTC Bridge'de yaptığımız gibi Satoshi VM'den Ethereum Sepolia'ya bir bridge yapmak. Bunda da ne kadar az önce bridge'lemişsek yine onun yarısı kadar bridge'leyin. Mesela benim az önce cüzdanımda ne kadar Sepolia ETH vardı? 0.25. Ben bunun 0.12'sini Sepolia'dan Satoshi VM'e bridge köprüleme yapmıştım. Bu 0.12'nin de 0.6'sını tekrardan Satoshi VM'den Ethereum Sepolia'ya köprülüyorum. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bunu da yaptıktan sonra Withdraw'a basıyoruz. Bu sefer yine gelen onayları bu sağ tarafta veriyoruz ve işlemlerimiz bitmiş oluyor. Bunun dışında şu anda bu platformda yapacak başka bir şey yok. Satoshi VM ile alakalı, testnet ile alakalı veyahut başka görevlerle alakalı gelişmeler olursa bunları da Telegram grubunda, Airdrop grubunda paylaşırım. Eğer zaten çok çok büyük bir gelişme olursa da videosunu yine yaparım. Bunların dışında dediğim gibi pek söyleyeceğimiz bir şey kalmadı. Umarım anlaşılır olmuştur. Umarım güzel paralar kazanırız bu testnetten de. Videoyu kapatalım fakat videoyu kapatmadan önce de kanalımıza abone olarak videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca son dakika haberleri ve güncel içerikleri kaçırmamak için de bildirimleri açmanızı öneririm. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.